Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle islim kebabı yapacağız. Şu şekilde patlıcanlarımı şöyle aldım, güzelce soydum. Şöyle suyumu bir derin bir kaba doldurdum. Biraz da tuzunu ekledim. Şöyle güzelce kara suyunu çıkaracağım. Bir taraftan da tavamı ocağa aldım. Yağımı içerisine koyuyorum. Şöyle güzelce kızdıracağım. Patlıcanlarımı güzelce süzdükten sonra şu şekilde kızgın yağıma atıyorum. Arkalı önlü güzelce kızartacağım. Şöyle arkalı önlü çok güzel kızartıyorum renk alana kadar. Şöyle biraz bir kıymam var. Şu şekilde. Bir taraftan da normal malzemem var. Maydanoz, soğan, sarımsağım. Onları robottan geçiriyorum. Şöyle kıymamın içerisine bir tane yumurta ekliyorum. Şu şekilde. 2 kaşık kadar galeta unu ekleyeceğim ben. Normal kurumuş ekmeği de çekebilirsiniz sizler. Şöyle sizlere de göstereyim. Robottan geçirmiş olduğum bir tutam maydanoz, 2 tane soğan, 3 diş de sarımsağım vardı. Onları ekledim. Baharat olarak da kimyon, karabiber, kırmızı toz biber ve tuz kullanıyorum ben. Sizler isteğe bağlı farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Şu şekilde iç harcımı, köftemi güzelce yoğuruyorum.
Patlıcanlarımı kızarttım tavamda yine aynı şekilde köftelerimi de arkalı önlü güzelce kızartıyorum. Şöyle islim kebabımın sosu içinde yine aynı tavamın lezzetini kaybetmeden aynı tavaya aldım. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar salçam vardı. 2-3 diş sarımsağım vardı. Güzelce onları ezdim. Şu şekilde sıcak suyuma ekliyorum. Şöyle biraz yayılana kadar kavuruyorum. İsteğe bağlı suyunu biraz azaltıp çoğaltabilirsiniz sizler de. Bir tatlı kaşığı kadar un ekleyeceğim. Güzel bir kıvam alması için. Ona göre sizler de sosunu ayarlayabilirsiniz yoğunluğunu.
Fırına atmak için de şu şekilde tabağımı aldım. Şöyle bir dik bir yatay olarak patlıcanlarımı koyuyorum. Ortasına köftemi koyacağım. Şöyle ortada birleştireceğim. Ters yapıp şöyle fırın tepsime koyuyorum. Aynı işlemi hepsinde uyguluyoruz. Şu şekilde artık hepsini dizdim. Ben bir tane de patates kullandım. Şöyle onları da kenarlarına koyuyorum. Şu şekilde. Üstüne biber koyacağım. Şöyle sizlere de göstereyim. Şöyle biberlerimin üstünden de kürdanlarımı geçiriyorum. Hepsine. Son olarak da çeri domateslerim vardı. Onları da üzerine ilave ediyorum. En sonunda güzelce yapmış olduğumuz sosumuzu şu şekilde hepsinin üzerine gezdiriyorum.
Artık fırına göndermeye hazır. Şimdiden bile harika gözüküyor gerçekten. Şöyle güzelce renk alana kadar, domateslerim eriyene kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde islim kebabımız oldu. Artık tabağıma alıyorum. Gerçekten harika oldu. Hem çok kolay hem de çok pratik bir tarif. Herkesin kolaylıkla da yapabileceği bir tarif. Lezzeti de harika. Şu şekilde tabağıma alıyorum. Ben yanına pilavımı yaptım. Yine cacığım da vardı şu şekilde. Şöyle sizlere de göstereyim. Gerçekten tadı da harika. Yanına salata da yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.